Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yine bir soru çözüm videosuyla beraberiz. Bakalım bakalım bugün elimizde güzel sorular var yine. Yine kalıtım var, ben gördüm bakarken. Ee, hayatımın sonuna kadar kalıtım çözecekmiş gibi hissediyorum bazen. <laughs> Bakalım başlayalım. Mayoz bölünmemiz var yine. Crossing over olayına bağlı bir soru sormuş. Hangisi ortaya çıkabilir demiş. Gendeki nükleotit düzeni, diziliminin değişmesi demiş. Bir gendeki nükleotit dizilimi e, crossing over'da değişmez. Neden? Çünkü crossing over'da e, kromozomlar birbirine gen, e, genlerini değiştirir. Yani e, genler sabittir. Genler yer değiştirir. Nükleotit dizilimi değişmez. Genler sabit kalır. O yüzden bu yanlış. Umarım anlatabildim demin söylediğimi. Bir kromozomdaki nükleotit diziliminin değişmesi. Bak bu olur. Bu neden olur? Çünkü e, ne dedik? Genler değişince hani bir kromozomun tamamına baktığınız zaman ne olacak? İşte sallıyorum adenin, timin, guanin, sitozindi tüm kromozom. Çok iyi bir örnek değil. Ee, yüz adenin, yüz timin vardı bir zincirinde diyelim. Ne olmuş oldu? Ee, crossing over yaptıktan sonra bir gen değiştiği için doksan adenin, doksan timin, işte yirmi tane de guanin olmuş oldu tek zincirinde. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu doğru diyorum. Bir karakterle ilgili genin başka bir karakterle ilgili genle yer değiştirmesi. Ee, şöyle çizelim. Diyelim ki burada bir gen var, burada da bir gen var. Burada başka bir gen var, burada başka bir gen var. Bu ne olsun? Mavi gözlü gen, mavi gözlük geni olsun. Bu kahverengi gözlü geni olsun. Bu kısa boyluluk geni olsun. Bu uzun boyluluk geni olsun. Şimdi crossing over'da e, şu arkadaşla şu arkadaş, yani mavi göz geniyle kırmızı göz geni crossing over yapar. Neden? Çünkü eğer tam tersi bir durum olsa, mesela mavi göz geniyle uzun boyluluk geni crossing over yapsa, şu e, kromozomda ne olmuş olacak? İki tane uzun boyluluk geni, pardon, bir uzun boyluk bir kısa boyluk geni olmuş olacak. Yani boyla ilgili iki farklı gen olmuş olacak. Dolayısıyla bu da bizim e, istemediğimiz bir durum. Çünkü hani bu sefer arkadaşın göz rengine karar veremiyoruz. Sadece bu kromozoma bakarak. Dolayısıyla e, başka bir karakterle ilgili gen değil, e, aynı karakterle ilgili genler crossing over'da e, değişir. Yer değişir. Dolayısıyla Bursa diyorum, yalnız iki. Gerçekten güzel bir soru bu arada. Arkadaşlar şimdi bunu demin çözdüm. Biraz karmaşık oldu. Bir daha çözeceğim o yüzden. Ee, başlayalım bakalım. Şimdi bu arkadaş sıfırmış. O zaman bunun genotipini yapalım.
Bu böyle etmiş genotipi. Aşağıya iniyorum hemen. Şimdi A'ymış, A'ymış. Ee, bu arkadaştan bir tane A geleceğini söyleyebilirim. Şimdi bu arkadaş A A olabilir. A sıfır olabilir. A B olabilir. Tamam mı? Bunu, bunu biliyoruz. Bu dursun. Bunu nereden karar vereceğiz? İkinci çocuğa bakarak karar vereceğiz. Şimdi e, R H bakımından birinciyi tamamlayalım. Bir tane pozitif, bir tane negatif çıkmış. Buradan negatif var. O zaman ben söyleyebilirim ki bu arkadaşın e, R H bakımından genotipi budur. Çünkü şu arkadaşa pozitif vermiş, şu arkadaşa da negatif vermiş. Negatif olmuşlar dolayısıyla. Söyleyebilirim. Bu yukarıda kalsın. R H bakımından B genotipini belirledik. Şu üçüne de şundan karar vereceğiz. Şimdi şuna bakıyorum. Aşağıdaki çocuklardan birisi A olmuş, birisi B olmuş. Şu arkadaşın e, A B sıfır bakımından genotipinin birisi sıfır. Bunu biliyorum. Çünkü yukarıdan aşağı kesinlikle sıfır gelecek. Şimdi e, ikinciye karar vermek için bu arkadaş A'ymış. İçinde B yok demektir bu. Yani ya A sıfır ya da A A. Dolayısıyla şu ikinci çocuktaki B genotipi, e, B geni, üçüncü, daha doğrusu yani şu arkadaştakinden bahsediyorum. Buradan gelecek, ikiden gelecek. Dolayısıyla bu B sıfırdır diyebilirim. Şimdi şurayı temizliyorum. E, karmaşık olmaması açısından. R H bakımından bakalım. Bu arkadaş pozitif. Bir tane pozitif çocuklar olmuş. Bir tane negatif çocuklar olmuş. O zaman ben diyebilirim ki bu arkadaş da ya böyledir ya da böyledir diyebilirim. Çünkü negatif genini verecek. Şu zaten şu arkadaşın genotipi şu olmak zorunda. Böyle yapalım. Bu olmak zorunda. Çünkü şuna sıfır verecek, şuna da A verecek. Ee, şu arkadaşın R H bakımından genotipine karar veremiyorum. Bu da olabilir, bu da olabilir. Dolayısıyla ikininkine tam olarak kesin karar veremiyorum. ikiyi eliyorum aşağıdan. Ee, şimdi üçünde, üçünkünde de üçün, üç, yani konuşamadım. üçe bakalım. B sıfır olduğunu biliyoruz. Ee, iki ihtimal var. Ya böyle ya da böyle genotipi. R H genotipi. Bakalım. Ee, şu arkadaşsa, yani nasıl diyelim, yukarısı buysa e, şu ortaya çıkabilir. Yukarısı buysa bu ortaya çıkabilir. Dolayısıyla her türlü e, şey olmak zorunda burada. Yani karar veremiyorum yine. İkisinden birini e, seçmek zorundayım. Yani seçmek zorundayım derken ikisinden birini seçemiyorum. Dolayısıyla üçü de tam belirleyemiyorum. Üçlü, üçü de eledim. Şimdi bire gelecek olursak biz ne dedik? Bu arkadaş B sıfır dedik değil mi? Bu arkadaş B sıfır ise iki numaralı arkadaş.
Mecbur olarak birinci arkadaş A B olacak. Çünkü bir şekilde buraya B geninin gitmesi gerekiyor. O zaman biz yukarıda biri belirledik. A B, şöyle toparlayalım hemen orayı. Büyük R küçük R olacak. Dolayısıyla yalnız bir olacak. Gerçekten güzel ve şey bir soruymuş. Ee, uğraştırıcı. T Y T'de çok fazla vaktinizi alacak bir soruymuş. Ama çözdük bir şekilde. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi geçelim. Biyoteknoloji ve genetik mühendisliğine ait bazı kavramlarla ilgili demiş. Hangisi yanlıştır demiş. Biyoteknolojik çalışmalarla genomlarında doğal olarak bulunmayan bir gen eklenen canlılara verilen ad transgenik organizma. Bu doğru arkadaşlar. Ee, genel açıklama yapacağım soruyu bitirdikten sonra. Çoğaltılacak geni içeren D N A parçasının kopyalanması olayı rekombinant D N A eldesi. Şimdi kopyalanması olayı değil rekombinant D N A eldesi. Rekombinant D N A eldesi nasıl? Çok kötü çizdim. Hemen silelim orayı. Ee, rekombinant D N A, bir D N A var. İşte yazalım. Adenin, timin, guanin, sitozinin var. Ee, bu D N A'dan ben şu timinle guanini çekiyorum mesela. Alıyorum buradan. Ee, ne yapıyorum? Adenin, guanin, guanin, sitozin yapıyorum. Ee, o zaman bu arkadaşı şu duruma getirmek rekombinant D N A elde etmek oluyor. Burada e, D N A parçasının kopyalanması olayı demiş. O yüzden rekombinant D N A'yı almamış diye düşünüyorum. Verimli erkek bireylerden alınan kaliteli spermle istenen özelliklere sahip yumurtanın döllenmesini sağlama olayı yapay döllenme. Bu da yapay döllenme olacak. Doğru. Sanırsam e, Telegram'dan aldım bu soruyu arkadaşlar. Sizlerden aldım. E, cevabın Adana olduğunu da söylemiş. E, Osman var bir tane. Buradan Osman'a selamlar. Osman sağ olsun e, bana yardımcı oluyor grupta soruları çözerken. E, o da A olduğunu söylemiş. Ben de A olduğunu düşünüyorum. E, Bursa çünkü yani bu yapay döllenme, yani bir, belki bir ihtimal şöyle alınmış olabilir. Hani bu yapay döllenme, evet gerçekten burada anlatılan yapay döllenme ama e, hani şu işlemin ismi tüp bebek ya. Belki bunu yanlış yazmıştır eğer cevap Bursa'ysa. Ama yani şu rekombinant D N A eldesi de yanlış. O yüzden Adana olacak diyelim biz buna. Çünkü Adana olacak. Yani muhtemelen arkadaşımız cevabı işaretlemedi. Burada kendi e, soruyu atarken kendi işaretlediği cevap Bursa'yı e, silmeden gönderdi. O yüzden cevabımız Adana. Hemen devam edelim. Son sorumuz. Bu soruyu aslında yine grupta çözüldü ama ben e, çok kaliteli olduğunu soru çok kaliteli soru olduğunu düşündüğüm için burada bir kez daha çözmek istiyorum. Şimdi burada kan basıncı damarlar grafiği verilmiş. Ee, burada dikkat etmeniz gereken nokta, burası atar damardır. A olan. D olan toplar damardır. B kılcal damarın atar damar ucudur. C kılcal damarın toplar damar ucudur. Şimdi aşağı inip çözüyorum.
Neymiş? Karaciğere ait bazı damarlar verilmiş. Okey. Ee, hemen bakalım. Hatta ben böyle bir karaciğer de çizeyim size. Neden çiziyorum bilmiyorum. Ben hep daha kolay anlarım çizerken. O yüzden hep çizerim. Ee, size de tavsiye ediyorum. C damarında üre miktarı gittikçe artar. Şimdi burası A'ydı. Burası B'ydi. Burası C'ydi. Burası da D'ydi. Kılcal damarlar çizmedim ama sanırım anladınız. C damarında üre miktarı giderek artar. C damarında üre miktarı giderek evet artar. Neden? Çünkü karaciğer üre üretir. E, dolayısıyla bu ürettikten sonra da kana verir. Ve C damarı da ne dedik? E, kılcal damarın toplar damar ucu olduğu için o damarda giderek üre miktarı artar. Doğrudur. B damarında doku hücrelerine besin geçişi olabilir. Olur. Çünkü ne dedik? Atar damar ucu kılcal damarın atar damar ucudur. E, B damarında doku hücrelerine besin geçişi olacak ki ne yapacak? Bu besin, buradaki dokularda, karaciğerdeki dokularda birazcık acıkmıştır herhalde. A damarında protein ozmotik gelişimi kan basıncından yüksektir. Hemen grafiğimi çiziyorum. Ee, böyle bir grafik göstermiştim size hatırlarsanız. Bu arkadaş protein ozmotik basıncıydı. Bu arkadaş da kan basıncıydı. Ee, bakalım bakalım bakalım. Ne demiş? A damarında protein ozmotik basıncı kan basıncından yüksektir. Şimdi A damarı, damarın bu kısmı ee, gördüğünüz üzere kan basıncı daha yüksek. Ama bunu başka türlü nasıl açıklarız? Protein ozmotik basıncı, yani derişim demiş ama basıncından bahsediyor. Protein ozmotik basıncı kan basıncından yüksekse dokudan kana madde geçişi olur. A damarında öyle bir şey yok. Atar damar zaten. Dolayısıyla bu yanlıştır. D damarında H C O üç iyonlarının miktarı A damarına göre daha fazladır. Şimdi H C O üç ne, hangi iyon biliyor musunuz? Ee, karbondioksit kana geçince oluşan bir iyondur. Solunumdan hatırlayalım hemen. D damarında bu iyonun miktarı A damarına göre daha fazladır. Çünkü toplar damar ucu zaten burası. Ee, mouse'umu kaybettim. Heh. Dolayısıyla burada bu damara kan, karbondioksit geçti zaten. Bu karbondioksitler de nasıl taşınıyor? Bazısı hemoglobinde taşınıyor. Bazısı da e, bu moleküle dönüşüyor. Dolayısıyla deniz diyorum, doğrudur diyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü soru çözümümüz bu kadar. Ee, umarım kanalla ilgili pozitif görüşleriniz devam ediyordur. Son bir e, video attık. Daha doğrusu iki video attık. E, birisi Atakule'de, birisi de Tobeti Çimanfi'de iki tane motivasyon videosu. Birazcık sınav hakkında muhabbet, birazcık da e, hangi kitaplar çözülmeli, neler yapılmalı, tecrübelerimizi kısaca paylaştık. O videoların devamı gelecek. Bir tane A Y T F M videosu gelecek. E, bir arkadaş çok istiyor yorumlarda. üç kere yazmış. E, ben de üç kere cevap verdim. E, o video gelecek. Onun dışında Türkçe ile alakalı yine bir video gelecek. Daha daha çok bu tarz e, Y K S hakkında sohbet, muhabbet ve Önerilerin olduğu videoları öne çıkarmak istiyoruz bu dönemlerde. E, görüşlerinizi bekliyorum hem bu videonun altına hem topluluk kısmında paylaştığımız e, gönderinin altına. bin abone olduk. O konuda da çok mutluyuz. E, desteklerinizin devamını bekliyoruz. Şarkı önereceğiz şimdi ama ben yine şarkıyı düşünmedim. Şarkıyı düşünüp geliyorum. Tamam, şarkıyı buldum. Hem bu sefer Zerşah da yok yanımda. İlginç ilginç <laughs> şarkılar öneriyor buradayken. Ee, ne önerecektik? Ricky Martin'den Livin' La Vida Loca öneriyorum. Bu aralar keyifliyiz. Mükemmel bir şarkı olduğunu düşünüyorum. Ama Spotify'dan değil YouTube'dan dinleyin. Çünkü başında bir araba kaydırma sahnesi var. Yani o şarkı onun için dinlenir. Mükemmel bir şarkı gerçekten. Çok kalpten öneriyorum bunu. Ee, hoşça kalın. Dediğim gibi bir yorumunuz, bir isteğiniz olursa yorumlarda buluşabiliriz. Telegram'da attığınız soruları çözmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.